Merhabalar, i-Yazılım'dan Özgür ben. Bugün sizlere toplu bir şekilde nasıl ürün desi değerlerini değiştirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Manuel olarak bütün ürünlere tek tek ürün sayfalarına girdiğinizde desi değerlerini değiştirebilirsiniz. Eğer toplu olarak değişiklik yapmak istiyorsanız bu birazdan göstereceğim yöntemi kurmanız gerekiyor. Bu ürüne bağlı bir değişiklik alanı. Eğer toplu olarak yapmak istiyorsanız ürünler, toplu ürün güncelleme, buradaki arama yerine desi yazdığımda burada hangi ürünleri, hangi kaynaktaki ürünleri, hangi markadaki ürünleri, hangi kategorideki ürünleri istiyorsam yapıp desi alanında da bütün ürünlere bir desi yap dediğimde, işlemi tamamla dediğimde otomatik olarak bütün bu yapmış olduğum filtreye uyan bütün ürünler artık desi değeri 1 olarak sisteme yansımıştır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.